Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Bu modelden yelekler, hırkalar, kazaklar, bütün modeller örgülerinize yakışacak bir model. Ben ilmeklerimi hazırladım. Orta kalınlıkta biraz daha ince bir ipim var. üç buçuk numarada şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime hazırladım. Modelimiz dört ilmek ve katlarından artı bir ilmekten oluşmakta. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Arka sırada ben lastik üstüne kurmuyorum. Hemen şimdi kuracağım modelimi. Siz dilediğiniz lastiğin üstüne başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimizi ters olarak örüyorum ben. Ondan sonra gelen üç düz örüyorum. üç düz ilmek, bir ters, üç düz, üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düz, bir ters. Biz arka sırada modelimiz için hazırladık arka sırada. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. üç tane ters ilmek örüyoruz. üç ters ilmek, bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Bu bizim arka sırada ters ördüğümüz ilmek. üç ters örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. üç ters, bir dola, bir düz ör. üç ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örerek alıyoruz. Modelimizin, örgümüzün arka sırasında, modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra gelen üç tane düz ilmek örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir ters örüyoruz. Bu bizim ön sırada arttırdığımız ilmeğimiz. Bunu da ters olarak örüyoruz. Yani bu sırada da üç düz, iki ters örüyoruz. O arttırdığımız ilmekle beraber o ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. üç düz, iki ters, üç düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Modelimiz altı sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. üç ters örüyoruz. Burada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters, iki düz. üç ters, iki düz. üç ters, iki düz, üç ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki ters. Modelimiz böyle ilerlemekte arkadaşlar. üç düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimiz çıkmaya başladı. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Burada bir işlem uyguluyoruz. üç ilmek ters örüyoruz. üç ilmekten sonra burada bizim iki tane düz ilmeğimiz var. Bu arkadaki ilmeği öne, öndekini de arkaya alıyoruz. Bunun ikisini bir kesiyoruz. Birlikte örüyoruz. üç ters örüyoruz. Yine geldik. Arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya alıyoruz. İkisini bir örüyoruz. Kesiyoruz bu ilmeği. Bire düşürüyoruz. Yine üç ters örüyoruz. Yine arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya alıyoruz. İkisini bir örüyoruz. üç ters örüyoruz. Bir düz örüyoruz. Modelimizin birincisi oluştu. Şimdi modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu sırada da üç düz bir ters örüyoruz. üç düz bir ters. üç düz bir ters. üç düz bir ters. üç düz bir ters. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ve şimdi ikinci modelimizi kuruyoruz. Modelimizi kaydırıyoruz arkadaşlar bu sırada. Bir kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters örüyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Sonra üç tane ters ilmek örüyoruz. iki, üç. Bir dola, bir düz ilmek ör. üç ters örüyoruz ondan sonra. iki, üç. Bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz. üç doluyoruz, üç ters örüyoruz. Bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz. Düz ilmeği ördükten sonra bir ters, bu da bizim kenar ilmeğimiz, düz olarak bitiriyoruz. Arka sırada modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, iki ters. Önde doladığımız ilmeği, arttırdığımız ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. üç düz, Sadece bu sırada da modelimizi kaydırmış oluyoruz. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. iki ters, bir düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Pardon, ilmeği kaçırdım. İlmeği kaçırdım, kusura bakmayın arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bir ters örüyoruz. Burada bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters, iki düz. üç ters, iki düz. İlmeklerimiz gördüğümüz gibi örülüyor. iki düz. Gördüğünüz gibi ilmekleri örün arkadaşlar. iki düz. üç kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Burada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek, iki ters ilmek, üç düz, iki ters, üç düz, iki ters. Model çok kolay arkadaşlar. Siz de inşallah beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Şimdi burada yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir ters örüyoruz. Ters ördükten sonra bizim iki düz olan ilmeğimiz var. Arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya alıyoruz. Bu iki ilmeği de beraber kesiyoruz. üç ters örüyoruz. Yine iki ilmeğe geldik. Arkadakini öne, öndekini de arkaya alıyoruz. İkisini bir kesiyoruz. üç ters örüyoruz. Yine bu iki düz ilmeğe geldik. Bu ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Arkadakini öne, öndekini de arkaya alıyoruz. İkisini bir kesiyoruz. üç ilmek ters örüyoruz. Yine öndeki ilmeğimizi arkaya, arkadaki ilmeğimizi de öne alıyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Bir ters, bir düz örüyoruz. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Bu bizim son sıramız.
Burada ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, bir ters bu sefer. üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, kenar ilmeğinden sonra bir düz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. Ters olarak örüyoruz. İki tane, iki kere modeli beraber kurduk arkadaşlar. Şimdi burada başlamak isteyenlere burada kenar ilmeğinden sonra üç ters örüp bir ilmek dolayıp bir ilmek düz öreceksiniz. Model birinci sıradakiyle aynı. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bu da benim modelimin ilerlemiş hali ve ben lastik üstüne kurdum. Çok güzel yeleklere, hırkalara, bütün her şeye yakışacak bir model. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bu da modelimizin arka yüzü. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.